Abi bu mantı. Abi baksana, Allah'ım beni burada bırakın ne olur. <laughs> Burası meşhur kütüphane. Şurası park. Evet arkadaşlar, şimdi siparişimiz geldi. Ben bir tane börek istedim. Kıymalı. beş tane de mantı. Acılı kıymalı onlardan. Şimdi bakalım nasıllarmış. Burası bu arada çok meşhur ve Kosova'da gelip bardakta çay içebileceğiniz tek mekan diyebilirim. Gerçekten lezzetli. Şöyle şekil da göstereyim. Bu şekilde. Hadi bakalım. Harbi lezzetli bu arada. İnanılmaz lezzetli. Çok iyi. Ayran bu arada. Açık ayran, o da efsane. Yedin mi? Bayağı lezzetli. Bayağı hani çok yoğun, anladın mı kıyma tadı? Evet, bu da mantı. Bunu göstermem lazım ama. Buranın geleneksel yemeği. Abi bu mantı. Bu acılı ve kıymalı. Şimdi böreğim bitti. Mantıdan devam. Burada da limonatalarımız var. Bunlar ikram geldi. Teşekkürler, sağ olsunlar. Bir şey söyleyeyim mi? Bu bayağı acıymış bu arada. Bundan bana çok acı gelmedi ama bu harbiden acıymış. Evet, sıra geldi limonataya.
Kılıf aşırı hoşuma gitti ya.
Limonata, bu arada bir şey söyleyeyim, ben burada bir yerde bir limonata içmiştim. Adının şimdi tam olarak nerede olduğunu hatırlamıyorum. Ciddi manada çok kötüydü ama bir şey söyleyeyim mi? Bu harbiden harbiden birçok limonataya kafa atar yani. Bayağı lezzetli. Ben kahvaltıya geliyorum yani buraya. Daha iyi bir yer bulana kadar en iyisi burası benim için ki öyle bir şey de mümkün olacağını zannetmiyorum. Çünkü burası gerçekten hani ortalamanın çok üzerinde bir yer yani. Çay olması benim için yeterli arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir de o içimdeki Karadenizliğin bir tür nerede olsak atamıyoruz. Çay önemli. Burada börekler var bu şekilde arkadaşlar. Burada meşhur mantıları.
Tatlılarımız acısız kıymalı var, acılı kıymalı var, bir de ıspanaklı var.
Evet.
Bir de bizim en meşhur Arnavutların en sevdiği geleneksel yemeğimiz fulya var.
Bunu buradan göstermem lazım.
Kat kat hamur, arasında kaymak var, peynir var, tek tek pişiriliyorlar.
Çok iyi. Hadi tatlıları da gösterelim o zaman. Burası inanılmaz rengarenk gözüküyor.
Bizim en, bizim en sevilen tatlımız trileçemiz.
Deliriyorum.
Bizim e, bu arada aşçımız İzmirli. Kendisi çok, kendisi çok yeteneklidir.
Öyle mi?
Ardından eklerlerimiz var, bayaderamız var, aşuremiz, sütlaçımız, kadayıfımız var. Yani hem geleneksel tatlarımız var hem de daha böyle modern tatlarımız var.
Hemen gösteriyorum bunları. Abi baksana, Allah'ım beni burada bırakın ne olur.
Evet, buradan göstermem lazım bunu. Bu da havuç dilimi değil mi bu?
Havuç dilimi. Bir de bizim geleneksel baklavamız, şekerparemiz.
Özledim ya. Bu da geleneksel baklava. Burada şekerpare var arkadaşlar. Evet, burada trileçe sanırım bu. Burada, evet, burada böyle. Bunlar magnolia değil mi?
Evet, magnolia.
Abi baksana ya. Evet, burası ikişer euro. Arkadaşlar burası eklerler elli sent. Burası bir buçuk. Trileçeniz ne kadardı?
Bir buçuk.
Trileçe de bir buçuk. Havuç dilimi
Havuç dilimi iki yirmi, fıstık sarmamız bir buçuk, fıstıklı baklavamız doksan sent, geleneksel baklavamız doksan sent, şekerparemiz bir yirmi, bir de şöbiyetimiz bir yirmi.
iki yirmi. Fıstık sarma. Evet. Evet. Evet.
Şekerparemiz elli sent pardon.
Şekerpareniz elli sent. Çok iyi. Çayınız ne kadar? En önemlisi burası.
elli sent.
elli sent. Okey, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnanılmaz iyi. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ciddi söylüyorum. Burası kahvaltıları da varmış ama işte kahvaltı haliyle kahvaltı saatinde olduğundan dolayı bitmiş. O yüzden sabah buraya kesinlikle gelinebilir. Eğer ki bir sabah gelebilme imkanım olursa gelip onun da videosunu ekstradan çekerim. Onun haricinde çayı duydunuz arkadaşlar. En önemlisi. En önemlisi çay. elli sent. Mama Mantia. Adını Google Maps'e yazdığın zaman direkt olarak seni doğru adrese, doğru konuma getirir. Abi ciddi manada bak gerçekten çok iyiydi. İnanılmaz lezzetliydi. Kesinlikle burada gelip kahvaltı yapılabilir. Yani bırak kahvaltıyı abi, günlük öğün bile yersin burada. Börekler ciddi manada iyi çünkü. Aşırı lezzetli yani. Burada buranın etlerinde bir şey var. Tamam mı? Böyle anlamıyorum ama nasıl yani bu kadar ekstra lezzetli olabiliyor? Hani artık o yani sosundan mı ya da ne bileyim et de bu yani. Sanırım kullandıkları etler yani kaliteli etler diye tahmin ediyorum. Öyle olsa gerek çünkü gerçekten abi inanılmaz lezzetli ya. Öyle hadi bakalım şimdi gidelim biraz gezelim. Neredeyiz? Priştine'deyiz. Hadi bakayım. Evet, burası ana caddenin giriş tarafı. Buraya Şeş diyorlar arkadaşlar. Burada Arnavut halk kahramanı İskender Bey var. Bu bildiğimiz Büyük İskender'le aynı değil ama bu farklı olan arkadaşlar. Yani bu İskender Bey. Şöyle göstereyim. Böyle bir heykel var. Ana caddenin girişinde. Şimdi biraz ilerleyelim. Evet, bu arada arkadaşlar Kosova'da da nasıl yani Prizren'de çok kibar insanlar varsa keza Kosova'da da aynı şekilde. Yani biz Kosova'ya bir gün daha aşık olmadık, anladın mı? Önce gezelim, ondan sonra oturalım güzel bir yerde güzel bir kahve içelim, sonra çalışalım. Evet, şimdi Kosova'da güzel nerede kahvaltı yapılır dedik, gösterdik. Kosova'da şimdi güzel nerede kahve içilir abi? Her yerde. Daha doğrusu Balkanların her yerinde güzel kahve içebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kahveler gerçekten çok iyi.
Her yerde çok iyi. Çünkü niye? Mesela bizim nasıl çay kültürümüz varsa, mesela bir kafeye gidiyorsun ya. Ne istiyorsun? Çay istiyorsun. Diyorsun ki çay nasıl? Abi bayatmış. Buranın çayı kötü. İşte burada da aynısı kahve için geçerli. O yüzden abi adamlar kahve kahve çok önemli.
Nasıl yemekten sonra çay içilirse burada yemekten sonra kahve içiliyor.
Anladın mı? Aynen öyle. Burada da yemekten sonra kahve içildiğinden dolayı her yerde güzel kahve içebilirsiniz arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Evet, burada da memleketimin dondurmacısı var. Onu da çekeyim dur buradan. Kolay gelsin memleketimin dondurmacısı.
Sağ olasın, hoş geldin.
Nasılsınız?
İyidir, seni sormalı.
Keyifler nasıl?
Çok şükür.
Ne var ne yok, işler nasıl abi?
Gayet iyi. Nereden geliyorsunuz?
Ben altı aydır buralardayım. Nasıl, Kosova'yı seviyor musun abi?
Ben bir aydır buradayım. Sezonluk buradayız.
Hı hı.
Buraya kış gelince başka ülkeye gidiyoruz devamlı.
Evet.
O yüzden güzel yani benim için.
Ya bir ay bir ayda Kosova senin için neyi ifade etti? Güzel mi? Eğlendin mi? Sevdin mi?
Gayet güzel.
İnsanlar nasıllar?
İnsanlar gayet güzel. Her gün buraya Almanya'dan çok insanlar geliyor.
Hı hı.
Bence güzel.
Keyifli diyorsun. Ben üç aydır buradayım.
Üç aydır.
altı aydır totalde geziyorum. Bosna'dan başladım aynen.
Balkanlar mı?
Bütün Balkanlar bitti. Her yeri bitirdim.
En çok hangi ülkeyi sevdin Balkanlarda?
Tabii ki burası.
Burası.
Aynen.
Ben Arnavutluğu daha çok sevdim.
Ben Arnavutluk'taki insanlardan çok böyle biraz mutsuzlar ya Arnavutluk insanları. O yüzden Arnavutluk'ta da bir dondurmacı abimle konuştum. O da Türk. O da aynı şeyi söyledi.
Aynı şirketi.
Bilmiyorum ki abi, hiç hatırlamıyorum valla.
Neredeydi?
Ee, şey dedi, her yerde vardı. Saranda'da karşılaştık. Vlora'da karşılaştık.
Her yerdeyiz.
Aynen her abi biz zaten her yerdeyiz yani, anladın mı?
<laughs>
Ondan sonra o biraz anlattı. Çok beğenmemiş yani.
Bundan sonra bir ay sonra tekrar oraya gideceğiz.
Neresinde kaldın Arnavutluğun?
Tiran'da kaldım da bütün her yerini seviyorum yani. Her yerinde gördüm. Gayet çok güzel. Zaten e, Arnavut dediğin zaman e, oradaki insanların kafa yapısını anlayabiliyorsun.
Hı hı.
Onlar biraz gergin ama saçları dökük değil. Stres yok adamlarda.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Buraya bak, burada daha çok kel var.
Aynen.
Yani oradan yola çıkarak bunu bakabilirsin.
Aynen. Analiz edebilirsin diyorsun aynen.
Aynen öyle.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Sağ olasın.
Eyvallah.
Dondurma yemiyor musunuz?
Vallahi ısmarlarsan yeriz. Biz paramız yok bizim. Biz beleş yola çıktık. Beleş gidiyoruz.
He, e, hem YouTuber'sın hem param yok diyorsun.
Abi bu işler böyle zaten. Anladın mı? Mevzu yani burada olay bu. Para vermeden bir şeyleri alabilmek, anladın mı? Ama bir tane böyle güzel güzelinden bir top koy bize be.
Siz de az bir şey verin en azından, hani şeyi olsun.
Tam ne kadar istiyorsun abi ya? Oo böyle hiç olmadı ya. Şunu şöyle atayım. Tamam neyse.
Türküz sonuçta.
Ne kadar topu ne kadar?
Top değil hani, küçük boy, orta boy, büyük boy. iki euro, üç euro, dört euro.
Ne oluyor küçük boy? iki eurodan başlıyor.
Aynen.
Ne kadar anlaşacağız?
iki euroya iki euro vereceksin, ben sana büyük boy yapacağım.
Ama arkadaşım da var benim.
O zaman ikiye böleceğiz.
O.
Yani orta boy yapacağım.
Aynen.
Tamam baba, bir bir girelim bari. Yani böyle olmaz, iki euro çok.
Normalde hiç vermedim şimdiye kadar ama senin için vereceğim.
Abi ya sen kralsın ya. Ben anlamıştım zaten, anladın mı? <laughs> Hadi bakayım.
Haydi yakala bakalım.
<laughs> Bak abi onlar tehlikeli. O toplara inmeyelim.
Kontrol ediyorum küçük mü büyük mü diye. Gel.
<laughs>
Haydi yakala. Vay. Gel kardeşime kendi elimle yediririm.
Oo. <laughs>
Afiyet olsun kardeşim. Afiyet olsun. Gel gel.
Abi eyvallah.
Abi peçete koymuşsun.
Bu ne?
Onu, oğlum peçete harbiden.
Harbi peçete koymuş.
Ciddi olamazsın. Ben de diyorum niye şov erken bitti ya?
Az daha yalayacaktım, Allah'tan yalamadım.
Tabii burası Türkiye.
Öyle mi?
Evet. Sadece burası Türkiye ama. Buradan on metre ilerisi başlıyor yani, dışarıdasın.
Yavaş yavaş ele geçiriyoruz ya.
Evet.
Haydi yakala ama böyle sana da kardeşim ya.
Abi bana da mı ya? Benim ama bak diye bir elimde kamera var, o yüzden tutamıyorum.
E, problem değil. Kendi elimle yediririm sana. Al kardeşim. Haydi.
Ya <laughs> teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Çok sağ ol. Kendine çok iyi bak.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Oğlum adam peçeteyi yalatacaktı lan az daha.
Bu nasıl orta boy ya? Oğlum bizim dondurmacı bizi kazıkladı ha, ben sana söyleyeyim. Bu orta boy. bir euro verdik buna adam başı. Bir de ben hep karışık yiyorum. bir liralık alıyordum, karışık alıyordum memlekette. Bu hiç böyle olmadı. bir euro verdik.
Adam belki de laf yaptı bize. Normalde bir euroydu, iki euro dedi.
Bana da öyle geliyor. Ama Arnavutluk hakkında bence kesinlikle katılmıyorum. Ulan görüyor musun bak, buranın insanlarına ben bir şeyler ısmarlattım. Adamlar benden ya da para almadılar. Yurdum insanına denk geldik. Adam ısmarlamadı ya lan. İnsan bir top koyardı be kardeşim bedavadan. Dondurma güzelmiş abi bu arada.
Güzel.
Yüksek ihtimal bu beyazdan koymuş. Bak işini biliyor. Keçi sütü. Burada yiyebileceğin en iyi dondurmalardan bir tanesi diyebilirim. Şimdi meşhur bir katedral var. Bir katedrale gidelim. Yemin ediyorum üç aydır buradayım. Hiç gitmedim katedrale, biliyor musun? İlk defa gideceğim yani.
Ben gittim geçenlerde.
Niye? Ama bak ben sizi bekledim arkadaşlar gitmek için. Yoksa ben giderdim. Hey. Bu arada burada bir geleneksel pazar var. Bak burada abi bal satıyor. Bak burada ballar var. Ayvar var burada. Bu patlıcanlı bir kahvaltılık sos arkadaşlar. Evet, burada lcwaikiki var bu arada. Çek buraya lcwaikiki. Bir lcwaikikinin fiyatlarını çekelim gel ya.
Bence pahalı.
Dondurmayla girdik, güvenlik kovdu bizi. Şimdi <laughs> dondurmayı attık bir daha. Yeniden sanki hiç yaşanmamış gibi tekrar giriyoruz. Burada kapriler var bak. on iki euro. Burada bir kapri daha dokuz doksan beş. Böyle bir şort mu diyeyim artık, ne dersen buna. on bir euro. Abi genelde kıyafet pahalı ya. Biz tabii kırmızı etiketleri yakaladığımızdan dolayı. Bak burada bir tane gördüm. Bu kırmızı değil ama. Oh yavrum benim. Böyle bir tişört on beş euro. Ama şimdi şöyle bak, burada beş doksan beş gözüküyor mu? Şöyle bir tişört. Evet, böyle bir kolej ceket dört doksan beş. Aa, gömlekler en önemlisi. on euro. Bu gömlek. Genelde şöyle düşün ama bizim memlekete geliyor insanlar ya alışveriş yapmaya. Böyle bir ince bir uzun kollu dokuz doksan beş. Aa vay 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 vay. Liverpool'un dokuz doksan beş sponsorlu tişörtü. Genelde dediğim gibi insanlar zaten bizim memlekete geliyorlar alışveriş yapmaya. Bu yüzden buralar pahalı yani. Bize göre pahalı tabii. altı euro baktığın zaman çok da bir şey ifade etmiyor yani mantıken. Şöyle düşün, iki kişi yemek yedik altı euroya. Yani yemek yediğin paraya gelip buradan bir tişört alıyorsun. Pahalı yani. Bu ne kadarmış?
Bu on liraymış. Burada şapkalar üç doksan beş. Evet, fiyatlar bu şekilde. Hadi gidelim katedrale. Evet, katedral de hemen burada bak. Çan çaldı. Çanı da yakaladık. Burada Potato Gang diyor. Evet, burada şöyle karşılıklı olaraktan yerler. Oo, buradan var ya bir kahve alabiliriz yani buradan. Baksana. Evet, şimdi katedralin, katedralin tepesine çıkacağız. Burada bir asansör var. Asansörle bir buçuk euro verip çıkıyorsun. Şehri izliyorsun. Hain mayin yok değil mi? Saygısızlık olmasın adamlara. Buraya da böyle bir kaya getirmişler. Aa bak, insanlar içerideler. İbadet ediyorlar. O yüzden respect. Oo, çok iyi. Nene Teresa katedrali olarak geçiyor burası. Burada sanırım ibadet eden insanlar da var. Bak abi, burada mum yakmış, dilek dilemiş. Bunu sakın yapma bu arada. Ben zamanında denedim. Direkt ters tepiyor. Ana çok iyi. İnanılmaz iyi. Şuna bak. Şuraya geçebiliyoruz herhalde. Çalışıyor mu? Buraları biraz sessiz geçiyoruz biliyorsun arkadaş. İbadethane yani, adamın ibadethanesi burası. Problem. Haydi. Hadi şimdi üst kata. Bilet aldık. Kankam bizi yarı yolda durdurdu. Nereye gidiyorsunuz dedi <laughs> parayı vermeden. Aldı parayı, bir daha şimdi bilet aldık, öyle gidiyoruz. Hemen buraya adını dağlara yazdım yarim. Oğlum buraya nereden çıktın da nereden, nereden buldun burayı? Allah'ım ya. Burası mı? Oo, ay benim yükseklik korkum var. Bak abi şehir burada. Ölürüm, ölürüm, ölürüm. Baksana. Çok iyi lan. Buradan şey yapabilirsin işte. Bakabilirsin nereye gideceğine. Abi çok iyi görünüyor bu arada, bir şey söyleyeyim mi? Baksana. İnanılmaz iyi. Bak burada bu bunların burası meşhur kütüphane. Şurası park. Lan stadyum bile gözüküyor baksana.
Abi bu ne ya? Yemin ediyorum var ya, çok yüksek. Bakamıyorum ki. Burada da çam var. Gözükmüyor ki.
Bak bak çana bak çana bak.
Başladı rüzgar esmeye. Bak bak çam. Ay ana. Ezan okuyor. Abi resmen şu ses bütün şehirden ya duyuluyor. İnanılmaz iyi. Bu arada bu işi yapan biri var biliyor musun? Çancı. Aynen öyle. Güzel. Abi bende yükseklik korkusu var gerçekten.
Gel buradan gidelim Allah için.
Hani çok kötü oldum yani. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi güzel bir kahveci bulacağız. Hazır mısın? Ayakkabıcılar var. Küçük Eminönü. Sevgilim vardı. Gittim kiliseye. Açtım ellerimi. Aldım tabii bir mum öncesinde açtım ellerimi dedim. Allah'ım dedim inşallah dedim ayrılmayız dedim. Yaktım mumu diktim. Aradan iki gün geçti ayrıldık. Mum, mum, mumlar ters tepti.
İnşallah dedin ha.
Ha inşallah bir de Allah'ım dedim. Yani garanti olsun diye ben bir de şey yapıyorum böyle bazen, anladın mı? Hepsini ışık yakıyorum yani. Anlatabildim mi? Güzel ama boş yaptık bugün ya. En sevdiğim. Tam istediğim aslında. Boş boş gezdik. Ozi neler hissediyorsun? Paylaş bizimle hadi. Come on Ozi. <laughs>
Tükürüğümü yutamıyorum, boğazımda kalıyor.
Niye? Ne yedi sen boğazın kurudu kardeşim?
Bir şey yemediğim için boğazımda kalıyor işte. Gözlerim
Nasıl yemedin ya? Beraber ne yedik ya?
gözlerim yutkundurmuyor bazen buradaki gördüğü tabii tabii.
He, senin gözlerinden kaynaklı. He. O zaman sen gözünü doyuramadın.
Aynen öyle.
He, tamam. O zaman ben şimdi senin gözünü nasıl doyuracağım biliyor musun? Biz şimdi gündüz geziyoruz. Bunun bir de gecesi olması lazım yani. Bir de gece gezdik mi? Bir de şöyle turladık mı? Bak gezdiğimiz yerlerin hepsini tekrardan gece geziyoruz arkadaşlar. Farkı gör. Tamam mı? Ben hiçbir şey söylemiyorum. Anlatmayacağım. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Şimdi gidelim bence bir barlar sokağına. Orada güzel bir yer bulalım. Gidelim kahve içelim. Ben o ara videoları böyle halledeyim. Şarja takayım biraz. Şarjımız da bitiyor. Bitmemesi lazım. Bizim tabirimizde barlar sokağı dediğimiz yer. Burası gece çok kalabalık oluyor. İnanılmaz bildiğin yani oturmaya yer bulamıyorsun. Bir tur böyle bir gideceğiz, bir geri geleceğiz. Güzel bir yer bulup oturacağız. Bak böyle. Karşılıklı barlar. Galericiler, pırlantacılar. Şimdi böyle oturabiliriz bence. Evet arkadaşlar, şimdi kahvemizi içtik. Sıra geldi bir yere çöküp usulca geceyi beklemeye. Hadi bakalım. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.